Allahu Zülcelal buyuruyor ayeti kerimede. Sanki yeryüzünde de cennetlik ve cehennemlikler bellidirler. İnnel ebrare lefi naimin ve innel füccare lefi cehimin diyor Allah Azze ve Celle. İyilik yapanlar, ibadet yapanlar cennetedir diyor. Günah yapanlar da, Allah'tan gafil olanlar da cehennemdir diyor Allahu Zülcelal. Böyle dediği için sen de böyle baktın o zaman, insanlara baktığı zaman ibadet ehli daima Allahu Zülcelal'in emir ve nehirlerine getirmesi, daima arkadaşlarına Allah'tan bahsetmesi, emri bil maruf ve nehy'l münker anlatması gördüğün zaman demek bu cennet ehli olan bir kimsedir diyeceksin. Onun tersini de neuzubillah innel füccare lefi cehimin diyor Allah Azze ve Celle. Füccarlar da cehennemdedirler buyuruyor. Böyle olduğu için yeryüzünde de cennetlik ve cehennemlik olan kimseleri de birbirlerinden ayrılabiliyoruz işte.